Alex, Alex, Alex. Ah! Ne yapıyorsun burada? Hıh, bu Alex değil. Biri bana yardım etsin. Yardım et, yardım et, yardım et. Alex, beni çıkar.
Maria'yı özgür bırakmak istiyorsan tüm anahtarları bulmalısın. Şimdi başlamamızı öneririm. İlk görevin anahtarı dipteki yerde bulman gerekiyor. O kadar da hızlı değil. Hemen şimdi başla.
Anahtarı buldum.
Hadi bir sonraki meydan okumaya geçelim. Anahtarı toplardan birinin içinde bul. Başla.
Anahtar yok.
Bir sonrakine bak.
Zaman tükeniyor.
Ups.
Çok komik Alex.
Anahtarı buldum. İşe yaramıyor.
Hey!
Aha, son olanı dene.
Bir şey buldum. C. Anahtarı buldum.
Yaşasın!
İki anahtar daha kaldı. Sıradaki meydan okuma. Anahtar balonlardan birinin içinde.
Tamam.
Balonlarla oynamayı bırak artık. Onları patlatmayı dene.
Biliyorum. Aha. Buldum.
Harika iş çıkardın Alex. Evet, hadi gidelim artık.
Son meydan okuması.
Vay.
Anahtarı almak için beni geçmen gerekiyor. Bir bardağı devirirsen baştan başlamak zorundasın.
Tamam.
Hazır, başla. Eyvah, görünüşe göre başa dönmen gerekecek.
Dikkatli ol Alex.
Hey hey dur, hayır hayır kazanamazsın. Ah hayır hayır.
Evet, anahtarı aldım. Son anahtarı.
Ah, beni yendi. Nasıl ya? Bu hiç adil değil. Bana tuzak kurdu.
Tüm meydan okumalarını tamamladık.
Wow.
Wow!
Wow.
Uh-huh.
Huh.
Merhaba komşular. Hadi birbirimizi tanıyalım.
Ben Batman'im, en zeki olanım.
Ben Örümcek Kız, en hızlı olanım.
Ben Harley Quinn, en güzeliyim.
Oh yes.
Ben Hulk'ım. Sürpriz.
No way.
Bazı şeyleri kırma zamanı.
Hulk dur. Ah hayır, eşyalarımız oradaydı.
Hadi onları toplayalım.
No way. Excuse me? Hmm.
Fikir. Sert vuruş.
Oh yes. Yes.
Çok fazla şey.
Wow.
Wow!
O sertleşti.
Wow!
Buna ihtiyacım var.
Aha! Oh, yes! Yes!
Aha! Wow!
Ah.
Wow! Aha!
Şu arabalara ihtiyacım var.
Sadece tüm siyah balonları patlatırsan.
Çocuk oyuncağı çünkü ben Batman'im.
Excellent!
Ama bana sadece iki dart verdin.
Gerçekten mi?
Hey!
Fikir.
Aha!
Ha ha ha.
O ne?
Hmm.
Bu nasıl olabilir?
Ödülümü bekliyorum.
Arabalarını al.
Bu masayı da alıyorum.
Neden?
Hadi bakalım neler varmış burada.
Wow. Yes!
Örümcek Hulk. Bunu alacağım.
Oh, yes!
Bakalım orada ne var? Batman tam da ihtiyacım olan şey.
Oh, yes!
Örümcek araba.
No way.
Örümcekler, durun ben de örümceğim. Selam, kusura bakmayın. Buna gerçekten ihtiyacım var.
Oh, yes!
Kalemler. Aa, puzzle.
Wow.
Wow.
Puller. Boyama. Odamda ışığa ihtiyacım var.
Hey Maria, buraya bak.
Tamam, Bay Örümcek.
Excellent.
Sana bununla neler yapılabileceğini göstereceğim.
Oh, yes.
Hadi ağ fırlatmayı deneyelim.
Fantastic.
Vay hey dostum, o benim. Tüm bu eşyaları odama götürmem lazım.
Oh, yes. Aha.
Fantastic.
Çok rahat.
Fantastic.
Oops. Oh, yes. Oh, yes.
Evet.
Bakalım ne kadar parlayacak.
Aha.
Oh yes.
Özür dilerim.
Fena değil ama eksik gibi.
Oh yes.
Ah, hiç komik değil. Hiçbir şey göremiyorum. Hey, bir fikrim var.
Wow!
Oh yes.
Şimdi mükemmel görünüyor.
Aha.
Odam henüz tam değil, daha eşya getirmeliyim.
Okay.
Harley Quinn nerede?
Ha.
Sanırım bu kapıdan girmem gerekiyor. Hey, bu kilit beni durduramayacak. Bir sürü şey var. Hadi bir bakalım. Saç için harika bir fırça.
Oh yes.
Güzel bir ayna.
Fantastic.
Bu bir halı sanırım.
Oh yes. Yes.
Bugün yağmur yağarsa bir defter.
Mm.
Çok lezzetli. Bunu alacağım. Çok fazla eşya var. Nasıl taşıyacağım bunları?
Mm.
Her şeyi taşımak için rüzgarı kullanacağım.
İhtiyacım olan her şey burada. Batman oyuncağı. Başka bir Batman oyuncağı. Dur, bu sırt çantası mı? Bu oyuncağı buraya koyalım. Evet. Batman kutusu. Yastık. Bir sürü şey var. Bunları koyacak bir şey lazım bana. Tam da ihtiyacım olan şey kocaman bir bavul ve bir de Batman bavulu. Çok büyük. Bebek Batman ve
Excuse me?
Batman şekeri. Çok güzel Batman bardağı.
Wow!
Vay, harika. Bu da çok havalı. İyi görünüyorsun dostum. Bardak. Vay, kostümler. Tamam, mükemmel, çok güzel. Benim bedenim değil ama bir gün kullanacağım.
Hmm.
Odaya geri dönmenin vakti geldi.
Oh, yes.
Aha!
Yummy! Oh, yes.
Çok güzel.
Oh, yes.
Hey, beni geri koy.
Oh, yes.
Sürpriz.
Oh, yes.
Excuse me? Hey!
Bu ne? Ups.
Fantastic. Aha. Okay.
Şimdi odam hazır.
Oh yes. Yes. Oh yes.
Okay. Wow.